Merhaba sevgili Başak Burcu, hoş geldin. Sefalar getirdin. Nasılsın? İyi misin? Her şey yolunda gidiyor mu? Haftalık bir bakım. Haftanızda neler var? Bir kahve falı bakarak yorumunuzu yapalım. on altı yirmi iki Şubat. Peki hadi bakıyoruz. Şu kalbinizin ortasındaki şu görüntüye bakar mısınız? Bir bakın, göz gibi de çıktı. Göze nazara geliyor da olabilirsin. Bazı durumlardan yani bir etkilenim süreci var. Kalbe olumsuz yansıyan. Belki hisler öyledir. O hissiyattan çıkmanızın gerekli, gerekliliğini söyleyelim. Yani şu kalıcı bir şey değil aslında. Tam hayatının merkezine aldığın, sorun olarak gördüğün, kalbine yerleşen şeyin aslında senin hayatının merkezinde olmadığını söyleyelim o sıkıntının, ama sen getirip baş köşeye koymuşsun nasılsa. Belki çok önemsenmeyecek bir durum. Belki e, çok stres yaptığınız bir şey. Ve artı beş rakamları o kadar fazla ki boydan boya sıralamışsın. Hayat pişmanlıkların olabilir. Kayıp olarak gördüğün bir zaman dilimine de işaret eder. Ya da kayıp olarak bir şeyleri görüyorsun. Ama yani onun çevresinde, onun çerçevesinde gelişen bir takım şeyler var. O yani o pişmanlıklar kalıcı değil. Belki bir öğreti olarak görmen gereken şeyler var. Bunu söyleyelim. Şimdi yukarıda rakamlarla uğraşıyorsunuz. Maddesel bir takım durumlar, alacak, verecek, satılacak bir takım şeyler. Yani bunlardan gelecek parayı bekliyor da olabilirsiniz. Böyle bir durum çıktı. Ama kalbi üzen şey tamamıyla duygusal gibi hissettim ben. Duygusal bir şey. Yani belki ilişkinizde yolunda gitmeyen şeyler söz konusu olabilir. Yine tabii iş ve evlilikte sorunlarınız olabilir. Ama şöyle genel çevre, çevreye baktığım zaman, yani onun haricindeki bir şeye baktığım zaman bir yere. Kedi görüntüsünde biri var şimdi sizin hayatınızda. Ee, yüzüne bir perde çekmiş gibi sizi izliyor gibi. Hem bakın şimdi şöyle bir şey gördüm. Yani burada tabii gizlenen, saklanan, belki uzaktan sizi seyreden birine işaret şuradaki kedi. Ama yanına da bir köpek kıvrılmış, bakar mısınız? Bir kedi köpek gibi olmak vardır ya, bazen kavgalı gibi, bazen e, ama yani kopamadığınız biri. Her halükarda kabul ettiğiniz bir enerji var. Hani didişirdik, şöyleydik, böyleydik ama yine de iyiydik. Yine de birbirimizi severdik dediğin enerjiyle yine dip dibe çıkmışsın. Tabii e, yine şunu söyleyebilirim ki hani dedim ya, yüzünde bir perde var. Sanki bir yerlerde gizlenen, bir yerlerde geri planda kalan biri de olabilir. Yani bir yerden sizi seyreden, bir yerden sizi izleyen, sizi merak eden birinin varlığına da işaret. Yani kedi olarak çıkması biraz nankör e, ruhlu olduğunu da gösterir. Fakat e, öyle bir tarzda çıkmış ki. Yani burada diyeyim artık kedinin imajı çok farklı. Biraz sizi tırmalayan tarafları varsa bir kişinin, özellikle E, C harfi çıktı bu insanın isminin içerisinde. Sembolik de olabilir tabii ki harfler. Ama yani o tarzını bırakacak gibi. Yani eski bir dostunuzu özlüyor da olabilirsiniz. Eski bir arkadaşlığınızı, bir ilişkinizi özlüyor olabilirsiniz. Ama dip dibe çıkmak, hem o enerjiyi anmak, hem sanki böyle imajine etmek vardır ya. Çizdiğiniz, betimlediğiniz, böyle tasvir ettiğiniz bir şey var, ilişki var ya da kurmak istediğiniz bir ilişki, bulmak istediğiniz belki bir ilişki. Ona dair sanki bazı sonuçlar gelecek gibi size. Ya dedi ki şurada yani hem matematiksel işlemler var hem rakamlar var. Topluyorsun, çıkarıyorsun. Ee, yani bilmiyorum, sonuçlar senin istediğin gibi gelmemiş de olabilir ama sanki kalp bir error vermiş gibi. Ee, bir takım noktalarda hani zora düşmüş, sıkıntıya düşmüş olabilirsin ama çıkacağını söyleyelim. Sincap var. Sincap varsa iyi iş haberleri, parayla ilgili haberler demektir bu. Hatta elinde de bir fıstık gibi, fındık gibi bir görüntüsü var. Yani kapıyorsun, hani şey derler ya, kapıyorsun ördeği artık. Oradan alıyorsun alacağını. Peki bir fiş. Fişi çekmişsin. Yani bazı durumları dondurmuşsun. Bilinçli olarak bitirdiğin bazı şeyler olabilir. Şurada bir fiş meselesi var. Yani bu enerjinizin uyumlandığı biriyle alakalı olabilir. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Yani titreşimlerimizi, e, titreşimlerinizi diyeyim yükseltmeniz gerekiyor belki o istediğiniz şeyi kendinize çekebilmek için. Böyle bir şey var. Yarım kalan, eksik kalan, ertelediğim bir şeyler varsa artık o fişi, o prizi takma vakti gelmiş gibi. Bir dondurduğun yerden tekrardan başlatacağın süreçler var. Ama ne hikmetse fişi çekmenizle birlikte sanki o prizden diyeyim kuşlar aşağı doğru fışkırmış. Üç rakamı da beklemek zaten. Üç rakamları da akabinde gelmiş. Demek ki beklediğiniz şeyle alakalı. Nasıl bir şeyse yani tabii bu farklı açıdan yorumladım ben size. Hani dedim ki belki fişi takman, titreşimleri yükseltmen, e, belki farklı şeyler yaparak bir e, kafaya bir enerjiye girmen, geçmen e, gerekiyor. Ama onun haricinde sanki bir şey bitirdiğin zaman, sanki bir şeye kararlı olduğun zaman, sanki o fişi o noktada çektiğin zaman oradan sana enerjiler yağacak gibi. Hatta beklediğin enerji çıkıp, çıkıp gelecek gibi. Anlatabildim mi? Orada bir kabaca belki bir şeyleri bitirmek veya başlamak da olur tam tersine. Bunları yapma gerekliliğini söylüyor sanki burası.
Çünkü taktığınız anda gelmemiş o kuşlar. Çektiğiniz anda gelmiş. Bir şeylere belki çok kararlı olmalısın, iradeli olmalısın. Ağaç var. Ağacın üstüne konan yığınla kuş var. Bakar mısınız? Ağaç kök salmaktır. Köklü çalışmalardır ve birkaç yıldan beri uğraştığın bir meseleyle alakalıdır. Sonuçlar geliyor diyelim. Yuva yapmak mı, ev kurmak mı, iş kurmak mı? Yani bir şey köklendirme çabanız var. Ve o köklendirme çaban sonuçsuz kalmıyor. Yine üstünde beş rakamları çok belirgin. Bakın her şeye rağmen yine de pişmanlıklarınız var nedense. İşte o pişmanlıklar telafi edilebilir mi? Edilebilir. Bir amaca dönüştürülebilir mi? Evet, dönüştürülebilir. Böyle gördüm. İki kişi bir kürek almış. Küreğin baş tarafını siz tutuyorsunuz, şey tarafını ee, artık suya dalacak tarafını siz tutuyorsunuz. Diğer ucunu da bir kişi tutuyor. Birlikte kürek çekeceğim biri var. Kayığınız da hazır. Birlikte ortak bir proje, bir plan, biriyle belki bir ilişki kurmak olabilir. Aynı yolda, aynı şeyde ilerleyeceksiniz. İstikamette diyelim. Böyle bir enerji var. Başka ne görüyoruz? Tüfek var. Tüfek haberdir. Bunu söyleyelim. Başka başka. Ya bir de hede- hedef belirlemiş de olabilirsin. Hedef koymuş da olabilirsin kendine. Bunlarla da alakalı olabilir. Peki burada bunları gördüm. Bir de alt tabağımıza bakalım. Ev şeklinde bir yazı çıktı. Bakın bir kaplanın üstünde gibi. Daha çok alt tarafı kaplan da boynuzları falan gibi böyle keçi gibi de çıktı. Yani şimdi ev almak istiyorsun, belki satmak, belki herhangi bir noktada bir şeyler yapmaya çalışıyorsun ama karşı yani bir iş kurmak da olur. Yani şimdi ev geldi ama kesinlikle e, burada inat edilen şeyler var. İnatçı bir tutum sergileyen biri var hayatınızda ve bu yüzden dolayı aksaklıklar gerçekleşmiş ve pişmanlık o yüzden dolayı doğmuş olabilir. Ama dediğim gibi E, V ve bu keçi. Belki o yalnız kalmakta inat ediyorsun. Belki o konfor alanını değiştirmekte inat ediyorsun. Gibi gibi yani ısrarcı olduğunuz konulara bağlı olarak değişir tabii ki ama belki bir çit ördün kendine, orada kaldın. Burası ev yazıyorsa bu keçiyi siz olarak alacak olursak yalnızlıkta inat eden bir bireye yorarız biz burayı. Yani bu e, nokta belki de çok fevri kararlar almamalısınız. Bunu söyleyelim. O inadını bir noktada kırmalısın.
Peki şurada yakından göstereyim. Şöyle bir keçi, E harfi, V harfi. Bakın görünüyordu çok net. Peki evinizle ilgili değişikliğe gidecek olabilir misiniz? Yani işte şurayı değiştirmem, şura şöyle kalsın, bura böyle kalsın derken şöyle bir yerden başladıktan sonra sanki her tarafı şöyle bir değiştirecek gibisin. Konfor alanına ilgili değişiklikler yapabilirsin. Üst üste yılan e, sorumluluklar var gibi. Belki bir an önce el atılması gerekiyor. Bunu da söyleyelim. Burada bir kırbaçlı bir insan var. Yani daha çok bu kırbaç hani sizi kamçılayan şeyler gibi. Hani bu böyle yapabiliyorsa ben de şunları şunları yaparım. Şuradan e, şu şekilde bir e, yol bulup çıkarım. Bilmiyorum, kamçılayan şeyler var ya. Hırslandıran şeyler var açıkçası. B, L, F, G, A harfinden destek de alabilirsin. Uzattığı değişik çubuktan bir şey gibi. Yani ağaçtan bir anahtar gibi. Çözüm e, demek anahtar. Çözüm demek. Bunu söyleyelim. Peki başka ne görebiliyoruz? Ev içinde büyük değişimler var gibi ama. Biriyle de el sıkıştı, sıkışacaksın. Yalnız biraz gönülsüz değil de sanki bir rahatsızlığından dolayı görüşmeye gelememiş. Yani bir şey satıyor gibi çıktınız ya da bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Bir anlaşma. Yani rahatsızlığından dolayı penceresinden, evinin penceresinden, kapısından elini uzatıyor. Siz onun kapısına gitmişsiniz, el sıkışıyorsunuz. Yani o gelmezse siz gidiyorsunuz gibi, anlatabildim mi? Böyle bir şey. Ve tempo yükseliyor hafta itibariyle sevgili Başak Burcu. Sana kalpten bir mikrofon uzatılıyor ama sen neredesin? Yani kalpten mikrofonun hazır. Yani işte kalbimden geldiği gibi yaşayayım, içimden geldiği gibi coşkuyla atlayayım derken siz orada o fişle, prizle, şununla bununla uğraşırken bakın bu mikrofon çoktan gelmiş, size uzatılmış. O zaman kendi şarkını söyleme zamanı gelmiş. Şurada hafiften bir yorulma, bacakların böyle bir halsiz kalması var. Yani güçlü bir ses lazım gibi sizden. Bakın burada tempoyu yükselteceğin şeyler lazım. Bunu da söyleyeyim. Peki. Hadi bakalım. İnşallah her şeyin hayırlısı, güzeli, kolayı gelsin. Kalplerden geçen dilekler gerçek olsun. Yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.